Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ıı, telefon bug'ını göstereceğim arkadaşlar. Ama bunun için karakterinizi büyük yapmanız lazım. Hemen büyüyelim. Evet bakın arkadaşlar, bu arada yeni kulaklık aldım yanımda. Güzel mi? Bence güzeldir. Neyse şimdi ıı, böyle hatta manzaralı bir yere gidelim arkadaşlar. Mesela neresi olabilir? Ben... Çok güzel bir yer gördüm. Oraya gidiyorum şu anda. Bu şemsiyeyi çok seviyorum ya. Ha, a, a. Hayır. Evet geldik. Buraya geldik. Şimdi arkadaşlar burada telefonunuzu alıyorsunuz. Bir tane daha bug göstereceğim. İlk önce birinci bug'ımız. Ay dur, çekemedim. Böyle size hem telefon hem evet böyle bir şey arkadaşlar. Hep sallıyorsunuz. Hep sallıyorsunuz. Öyle çok güzel bir fotoğraf şeyi çıkıyor. Bakın bunun gibi. Aynen böyle çıkıyor. Şimdi durun, bizim daha güzel bir fotoğraf çekmemiz lazım. İsimleri göstermeyeceğim. Oh. Arkadaşlar Sarp için bir like atabilir misiniz lütfen? Teşekkür ederim. Ya ben de. Ee, arkadaşlar az önceki gösterdiğim gibi böyle bir resim falan çıkıyor. İkinci bug'ımız ee, şuradan e, bunları falan yaptığınızda mesela bu arkadaşlar ben bunu seçtim. Bunu yapıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Buradan favori danslara geliyorsunuz. Bakın. Hepsi burada. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle dans falan alabilirsiniz. Eğer Hello Kitty'li house varsa, Hello Kitty'li ev olsa da o Hello Kitty'li bir Hello Kitty'nin bir restorantı vardı. Oradan şimdi yiyecek alıyorsunuz. Karakter seviniyor ya böyle. Şöyle seviniyor. İşte onu onu burada bulup burada bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Şöyle bir işaret var. Bu işaretin tersi var.
Neyse. Um, başka ne gösterebilirim? Arkadaşlar siz şunu biliyor muydunuz? Bir, e, bir gidelim oraya. O, birisi diyor ki yani bazı kişiler diyor ki buranın içinde gizli bir yer mi varmış, ne varmış? Yani pek yok. Bilmiyorum. Burada Freaker'ın gizli bir odası varmış galiba. Bilmiyorum. Neyse yorumlara yazarsınız. Başka P K X'de başka P K X'de gizemlerini de yorumlara yazabilirsiniz. P K X'de gizemlerini yorumlara yazabilirsiniz. Ben sizin için çekerim. Arkadaşlar. Şuradan çıkalım hemen. Bu arada arkadaşlar siz şunu biliyor muydunuz? Şimdi dur ben ım, bu, dur, teleferik. Woo! Arkadaşlar bunu demeyecektim ama çok eğlenceli, buna binmek durumundaydım. Oh yeah. Şimdi petimi alıyorum. Tatlısımı, tatlışımı alıyorum. Sonra um, şimdi petiniz olur, uçağınız olur, eşyanız olur. Şimdi ilk öncelik durun. İlk öncelik bu değildi de. Şunu bir alalım. İhtiyacımız olur. Petim arkadan geliyor mu? Evet geliyor. Arkadaşlar bakın bakın nasıl akıllı, nasıl nasıl. O kadar akıllı ki. Gel bakalım. Şimdi arkadaşlar buraya doğru ilerliyoruz. İlerleyelim. Fıt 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 fıt. Arkadaşlar yürümüyorum da yani şey sürüyorum. Ş- uçan şemsiye. Sinemalarda dırıdı dırın dırıdın. Evet. Buradan atlayacağım. E, hayır atlamayacağım. Şaka yaptım. Şaka. Tabii ki de petime bineceğim. Şimdi arkadaşlar buradan ilerleyebildiğiniz kadar ilerliyorsunuz. Evleri görmeyecek bir şekilde. Yani evleri görmemeniz lazım uzaklaştığınızda. Evet, bazı evleri göremiyoruz şu anda. Bence iyi. Şimdi çok yükseğe çıkıyoruz arkadaşlar. Bir de yükseğe çıkarken yürüyoruz.
Yani şu anda e, iyiyiz bence. Şimdi bayağı yukarıya çıkabiliriz. Hatta yürüyelim de çıkarken. Çıkarken yürüyelim. Evet, bence yeter. Durun bir dakika. Şimdi P K X D'ye doğru ilerliyorsunuz. Aa hayır. Yapamadım. No. No. Şey normalde e, oradan kenardan yukarıya çıkınca P, e, P K X D'nin e, hava katmanının dışına çıkmış oluyordunuz ve havada kalıyordunuz. Eğer inmek isterseniz de bir eşya alıp direkt düşüyordunuz böyle. Bir eşya değil de yani böyle motor gibi şeyler. Yani istediğiniz araba olur yani, sorun değil. Kaykay bile olur. Evet arkadaşlar. Şimdi buna e, gidelim. Ay ya yanlış yere yaptım, olamaz. E, yine bununla oynuyorlar, yeter ya. Artık sıkıldım. Oynamayın sakın onlara bak. Ya yine oynuyorsunuz. Oraya meteor atacağım, artık kimse oynayamayacak. Ee, Evet kimse oynayamayacak artık. <laughs> Sana buraya da attım, bakalım ne olacak. <laughs> Arkadaşlar bakın. Yukarı çıkıyorlar bunlar. Aa burada ne oluyormuş? Sevgiler oluyormuş. Gidin. Bay bay. <laughs> Piu. <laughs> Piu. Dırım pum. Dan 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 dan. Ya yukarı çık Allah.
Kendim yukarı çıkıyor. Allah. Yes. Piu, chiu, chiu, wow. Vay canına, çok güzel yaptı. <laughs> Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşürüz. Bye. Bye bye.